Sevgili dostlar, herkese merhabalar. 7 Ağustos İstanbul Altılı Ganyan tahmini için sizlerle birlikteyim. Birinci Altılı Ganyan yok. Sadece ikinci Altılı Ganyan var. Yarın umarım güzel bir gün olur hepimiz için. Zor da yarışlar var işin açıkçası. Ben sizin için kolaylaştırmaya çalıştım. Tahminlerimin içinden seçebilirsiniz. Umarım artık ufaktan şansı tersine çeviririz. Bursa'da üzüldüm. Kaşmirtay gelse oyunu buluyorduk ama Kocaeli videomda söylemiştim. Yani burun burun iki tane at 10 ganyan, 33 ganyan, 5. ayak 36 ganyanla 4. sıradan verdiğim at yine son 10 metrede kaybetmesi. Kaşmirtay'ın yarışında dile getirmek istemedim. Tempodan dolayı biraz çekiniyordum aslında ama atın kalitesine inanıyordum. Ama at işte gününde olmadı mı, iyi olmadı mı gelmiyor. Yani bunun eksisi artısı yok. Yarın İstanbul'a bakacak olursak gerçekten birbirine denk çoğu ismin olduğu bir yarış günü var. 3 yukarı İngilizlerin handikap 17 2200 metre sentetik pistte yarışıyla altılı ganyan start alacak Bursa'da. İstanbul'da pardon. Ben ilk ayaktan 5 numaralı Catch the Stars'ta risk alacağım banko. Nedenini soracaksınız. Şimdi baktığımızda uygun sikletle koşan rakiplerinin özellikle performans ve verdikleri aralara baktığımızda, koştuğu gruplara baktığımızda aslında burada birden 7'ye kadar arasında geçmediğim isimli, yani aralarında geçmesini beklediğim bir yarış. Ama yarışa daha ciddi baktığımda bugüne kadar katıldığı 12 sentetik pist yarışın 3'ünü kazanan, özellikle son 2 çim yarışında kapalı gözlük takviyesi alan ve bana göre son yarışında Ahmet Çelik'in bariyer dibine girmese daha iyi bir netice alacağı inandım. Ki o gün az atlı programlarda ortaya erken yürüse bence daha farklı bir sonuç alırdı. Ben yarın gündüz bu saatlerde, yani saat 15.30 gibi, eğer ki bir Lionheart temsilcisi olan bu safkanın yani sentetik daha hafif kabarırsa ben çok daha etkili olmasını bekliyorum. Yani her çıktığı 4 sentetik yarıştan birini kazanan, rakiplerine oranla bana göre daha iyi gruplardan, daha sert rakiplerin yanından gelen 5 numaralı Catch the Stars benim için kazanması yarın normal sonuç olacaktır. Özcan Yıldırım idaresinde. Yarışa da baktığımda burada Sforza Ring liderliği alacak ama Silistre'nin çok kaçıracağını düşünmüyorum. Virajla birlikte bunlara ben Mandaca'nın, hatta Saudet Powership'in bile erken katılabileceğini düşündüğüm için 2200 mesafe son 800'ün orada temponun yükseleceğini, son 400'de artık her şeyin kopacağını düşünüyorum. Son 200'e girilirken en dış kulvardan ataklarını sıklaştırarak gruba hakim olup kazanmasını beklediğim isim 5 numara Catch the Stars. Gelelim günün ikinci ayağına, 4 yukarı Arapların 1900 metre çim pistte yapılacak olan yarışında gerçekten benim zorlandığım bir yarış. Ama Yarış arkadaşlar 7 numaralı Rüzgar Kanat'la başlayacağım. Ayağına seri isimler olduğu bir yarışta özellikle King Rasim, Azeri Damat, zaman zaman Bertan Han'ın da hızlandıracağı, Afraşah'ın hızlandıracağı yarışta ben özellikle sonlarda çok etkili gelip Tolga Yıldız'la kazanmasını beklediğim isim Rüzgar Kanat benim favorim. Bu safkan en ciddi rakip 9 numaralı Afraşah diyeceğim arkadaşlar. Sonra 3 numaralı King Rasim, 4 numaralı Bertan Han ve 2 numaralı Azeri Damat. Sıralamam 7, 9, 3, 4, 2. Ama geniş kurguları buraya hepsi yazıp kapattım arkadaşlar. Bursa'dan gelen atlar var. Savaşçı Tay var. Yani bunların bu uygun kilolarını ne kadar değerlendirip değerlendiremeyeceğini, ne kadar günlerinde olup olmayacağını kestiremediğim için ben burada kapatıp risk almak istemedim. Sıralamayı tekrar edecek olursak 7, 9, 3, 4, 2 geniş kurgulara hepsi arkadaşlar. Gelelim günün 3. ayına, şartlı 4 dişilere mahsus 4 yukarı İngilizlerin 1600 metre çim pisti yarışında. Burada da 4 safkanla buraya geçmeye çalışacağım. İlk etapta 9 numara Tek Çarem. Grubun formda ismi, handikapına da baktığımızda zaten anlayacaksınız. Burada ön grubun arkasına konumlandığında virajla birlikte yarışı koparmaya da gidebilir. Ercan Çankaya yarın ikinci kez binecek. Nasıl bir gidişat tercih edecek gerçekten merak ediyorum. Sonra 1 numaralı Subiki. Her ne kadar yaşlansa da bence koştuğu gruplara nazaran buranın en etkili isimlerinden olmaya aday. Sonra 6 numara Aydost her ne kadar araya gitmiş olsa da grubun en kaliteli isimlerinden biri. Bu üç at bir adım önde bende. Geriden bir tane daha isim yazdım. 7 numaralı Hopa'dan. Bu safkan özellikle Ankara'da gördüğü yarış tamamen bir yarış görme. Yarın mesafe 1600 nasıl gitsin nasıl olsa yakalarız modunda gidilirse Günyeli baskı yapmaz, üzerine gitmezse önde boş kalma ihtimali çok yüksek Hopa'dan. Eğer ki önde bu kadar boş kalırsa cezayı kesmeye çok yakın olabilir. Günün mega bombasını imza atabilir. Son sıradan da 7 numara Hopa'dan diyeceğim. 9-1-6 küçük kurgulara yeterli, geniş kurgulara 7 numara safkanı ilave ettim. Kendi tuttuğunuz varsa ilave edebilirsiniz. Gelelim günün 4. ayağına. 4 yaşlı Arapların kısa vade 7 yarışı 2200 metre sentetik pistte yapılacak olan yarış atı Yetiştiricileri Derneği koşusu. Yani yarışa baktığımda 7 tane safkan start alacak. İstediği zaman liderliği alıp istediği zaman ikiye yatabilen, özellikle yarın Halis Karataş idaresinde 6 numaralı Kaşıkçı Bey'ini önüne alıp benim beklediğim yarış Halis Karataş'tan virajla birlikte hafif okşayarak hafif hafif atı salıp son 400'de tempoyu koyup sıklaştırıcı sprint ile yarışı kazanmasını beklediğim isim 3 numaralı Erkşan benim bankom. Öne gerçek manada hamle yapacak isim olmadığından dolayı bir Kaysber temsilcisi olan Kaşıkçı Bey'in ben arkasına konumlandığında arka gruba da sermayesi bir şekilde öne çıkarsa ben Erkşan'ın kazanmasını bekliyorum. Kumda çok iyi yarışlar koşan, kendisiyle denk olan yaş olarak torun kallası bile geçmekte zorlanmayan Erkşan'ın ben yarın bu grupta kazanmasının normal sonuç olacağını düşünüyorum. 3 numaralı Erkşan gün üzerinde ikinci banko.
Gelelim günün 5. ayağına. Kısa vade altı dişi Nuri Dürüst koşusu 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre sentetik pistte yapılacak olan koşusu. 2 numara Alkız Alternatif Banko Musafkan yarın beyaz bayrak kaynatmaya çok yakın ama Özcan Yıldırım'ın Neuer Princess'ine çok rahat bırakacağını düşünmüyorum. Bu sebepten mütevellit 2 numaralı Alkız'ın yanına en ciddi rakip gidişattan dolayı Neuer Princess dedim. Eğer bu iki safkan önde birbirine erken baskıyla 600'ün orada yüklenirler, birbirlerini bitirirlerse en dış kulvardan kuvvetli gelecek olan 5 numaralı Real Trouble 3. sıradan şanslı. Son sıradan da Vedat Abiş'in 4 kere bir defa kazandı ve sentetikte nispeten iyi atlarla koşan 3 numara Elrio yazıp burada hata yapmak istemiyorum. Aslında kural hatası yapıyorum burada. 4 numaralı Perfect Iron'da yazabilirdim ama bütçeyi fazla aşmak istemiyorum. Tuttuğum atları yazmak istiyorum. Hatta bana göre 2 alternatif banko 1-5 yeterli ama 3'ü de yazmak istedim. Gelelim günün son ayağına. 2 yaşlı İngilizlerin ilk 1200 metre sentetik pistte yapılacak olan koşusunda bir Captain Rio temsilcisi olan, özellikle ilk çıktığı yarışında bir beyaz bayrak ayağına çok yakın olan 5 numaralı My Bingo. İkinci çıktığı yarışta yediği tamponlardan dolayı gerçek gücünü gösteremeyen bu safkan yarın 4 kulvar çekmiş. Kendisi kadar ayağına seri bir isim göremedim ben. Bu safkanın beyaz bayrak ayağına yapması çok muhtemel. Benim çok ciddi favorim. Bu safkan en ciddi rakip 4 numaralı Lola Summer diyeceğim. Bir Good Curry Adastralina temsilcisi olan bu safkan yarın 3. yarışında sentetiğe çıkıyor. Etkili bir yarış gelip kazanabilir. İyi hazırlıklarla geliyor. Sonra 1 numaralı Guinea Weasley diyeceğim. Bu safkan da gerçekten bir Luxor temsilcisi. Akın Sözen ilk yarışında ikinci yaptı. Bugün kazanabilir. 3. sıradan şans verdim. Sonra 10 numaralı Old Devil Moon ve son sıradan da 6 numaralı My Catherine diyeceğim. Sıralamam 5, 4, 1, 10, 6. Bu atlar küçük ve orta ölçü kurgulara yeterli ama geniş kurgulara özellikle Hışman'ın devam ettiği 11 numaralı Queen Redamancy, sonra 7 numaralı Name of Speed, 9 numaralı Odase Grey ve 8 numaralı Nice Smell diyeceğim. 2 at kalıyor dışarıda. Hepsi yazıp şablonda altılı kaybetmek istemiyorum. Tekrar edecek olursak günün son ayağını arkadaşlar. 5, 4, 1, 10, 6 küçük ve orta ölçü kurgular yeterli. Geniş kurgulara 11, 7, 9, 8 ya da hepsi yazmakta fayda var. Benim İstanbul görüşlerim bu şekilde. Bugün Ankara'yı Yılmaz kardeşim buldu. Emeğine sağlık ama beklentimizin karşılığını vermedi. Umarım düşük bütçeli kardeşlerimizin 100 liralık 50 liralık oyunlarında yardımcı olmuştur, kazanmıştır. Hedefler her zaman daha büyük. Oyunu onun için daha çok zorluyoruz. Daha iyisini istiyoruz. Bakalım yarın öyle de bir gün olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi geceler.